Otomobil tıra çarptı, bir kişi yaşamını yitirdi. Kaza sabah sıfır yedi otuz sıralarında Soma'nın Kozanlı Mahallesi Kınık Karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre S B yönetiminde Soma istikametine doğru seyir halinde olan otomobil, tali yoldan geri geri çıkmakta olan tırın arka lastiğine çarptı. Kazayı gören çevredekilerin durumu yüz on iki acil servise bildirmesiyle olay yerine çok sayıda polis, jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Bölgeye gelen ekipler sürücü S B'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Yapılan incelemelerin ardından S B'nin cansız bedeni Soma Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.